Yine Kalite Birliği'nin bir organizasyonla beraber bir eğitimde yine sizlerle beraberiz. Çok değerli eğitimcimiz Hamdi Dilmenler Bey biraz sonra sizlere meslek hayatında başarılı olmanın yolları konusunda harika bir sunum yapacak. Ben Kalite Birliği Başkanı Mustafa Karaman, daha önce eğitimlerimize katılan arkadaşlar bilirler. Kalite Birliği sosyal sorumluluk projeleri üreten bir sivil toplum kuruluşu ve yapmış olduğumuz bu eğitimlerin hiçbirinden asla hiçbir ücret almadan sertifikalı eğitimleri Türkiye genelinde icra eden ve yüz yirmi altı eğitimi planlayarak bugüne kadar Ocak ayından bu tarafa kadar ki sekiz Ocak'ta ekranda görüyorsunuz Atatürk'ün huzurunda Atatürk'e selam vererek başlatmış olduğumuz projemizi başarıyla beraber devam ettiriyoruz. Ve bugün de şu anda buradayız. Şu anda aynı zamanda Kayap O S B'de Onursal Başkanımız Profesör Doktor Erkan Özgürçok Bey'in de yapmış olduğu, eğitim vermiş olduğu bir eğitimimiz orada var. İleri Excel konusunda biraz sonra oraya intikal edeceğiz. Yani Kalite Birliği tamamıyla beraber sosyal sorumluluk projeleri üreten bir sivil toplum kuruluşu olarak başarılı bir şekilde çalışmalarına devam ediyor. Bundan dolayı ben paydaşımız olan Özsan e, grubuna ve başta genel müdürümüz olmak üzere akademimizin e, yetkilisi e, hanımefendiye de çok teşekkür ediyoruz. Leyla Hanım'a bu noktada teşekkür etmek sizlere de teşekkür ediyoruz. Biraz sonra eğitimcimiz Hamdi Dilmenler Bey iş hayatında, meslek hayatında başarılı olmanın yolları konusunda size gerçekten çok önemli bir sunum yapacak ama ben onunla ilgili, konuyla ilgili bir örnek vererek e, konuşmamı bitirmek ve Hamdi Bey'e e, sözü vermek istiyorum. Nasıl başarılı olursunuz? Başarılı olmak ne demektir?
Ya işimize sahip çıkarız.
Her türlü cevabı verebilirsiniz. İşimize sahip çıkarak dedi arkadaşım. Çok doğrudur. Evet, işe sahip çıkmalı. Ama arkadaşlar başarılı olmak istiyorsak iki şeyi asla ihmal etmemeliyiz. Bunlardan bir tanesi inanmak. Kime inanmak? Kendimize inanmak. Bir de planlamak. İnanmazsanız ve planlamazsanız başarılı olmanız mümkün değildir. İnanmak ve planlamak. Kendine inanmayan kimse hiç kimseyi hiçbir şeye inandıramaz. Önce kendimize inanmalıyız. Hayatını da planlamayan hiç kimse gelmiş olduğu ve bulunmuş olduğu noktadan gidecek olduğu noktaya başarılı bir süreç tayin etmez. etmez. Yarını planlamak zorundayız. Bakın sözlerimin içinde ifade ettim. sekiz Ocak'ta yüz yirmi altı etkinliği planlayan bir kalite birliği ve başarılı bir şekilde planla uygulayarak bir avuç insanla böyle devasa salonlarda onlarca kişiye değil şu ana kadar binlerce kişiye sertifikalı eğitim verdik. Ama niye verdik? Nasıl bu işi başardık? Bir, kendimize, yani Kalite Birliği Yönetim Kurulu ve üyelerimiz ve paydaşlarımız önce kendimize ve birbirimize inanmıştık. Çünkü bu konuda samimiydik. Sonra ne yapmıştık?
Planlamıştık, planlamıştık. Biz planlamıştık. Haftaya hangi eğitimimiz, hangi saatte, nerede ve kaç kişi katılımcı olacak olduğunu biz biliyoruz. Biz bugün burada Özsan'ın bu salonunda elli beş katılımcıyla eğitim olduğunu bizi üç ay önceden Nehir Hanım'la beraber almış, onunla planlamıştık. Arkadaşlar planlamak zorundasınız. Planlamamışsanız asla ve asla geleceğe dönük hiçbir umudunuz yoktur ve umut taşımayın. Bunu size özellikle söylemek istiyorum. Bir örnek. Ampulü kim buldu? Ben bunu eğitimlere söylüyorum. Ampulü kim buldu? Bazı arkadaşlar Tayyip Erdoğan buldu diyor. O değil tabii şeyimiz. Ampul, ampulü Edison buldu. Nasıl buldu biliyor musunuz? Mutlaka biliyorsunuzdur. Bir rivayete göre bin defa, bir rivayete göre beş bin defa denedi, yanıldı ama ne yaptı? Asla vazgeçmedi. Asla vazgeçmedi ve o vazgeçmeme, çünkü kendisine inanmıştı. Çünkü planlamıştı. O planlamadan ve kendine olan inancından asla vazgeçmedi. Ve bugün tüm dünyayı aydınlatan bu ampullerden çıkan enerjiyle beraber hepimiz kendi sosyal hayatımızı, iş hayatımızı çok rahat devam ediyoruz. Bunun kahramanı o kendisine inanmayı ve hayatını planlamayı ihmal etmeyen bir adamın sayesinde oldu. İstanbul'u kim fethetti? Fatih Sultan Mehmet fethetti. Nasıl fethetti? Akşamdan sabaha mı fethetti? Hadi orduları Lale Paşa'ya, hadi Lale Paşa. Kalkalım dedi sadrazamına, gidelim İstanbul'u alalım, orada bir yer var mı dedi. Hayır. Arkadaşlar yedi yaşında bu rüyayı gören bir adam, bir padişah düşün. yedi yaşında İstanbul'u fethetmeyi kafasına koyan ve bu noktada kendine inanan ve bu noktada o yedi yaşından yirmi bir yaşında gelen süreci, yani fethin gerçekleşmiş olduğu tarihe kadar olan o süreci planlayan bir dehayla karşı karşıyayız. Biz eğitimlerimizde tüm katılımcılara şunu söylüyoruz. İnanın, özellikle genç arkadaşlarımıza bunu söylüyoruz. İnanın bize değil, bir başkasına değil, kendinize inanın. Ve arkadaşlar planlayın. İnanırsanız ve planlarsanız mutlaka başarılı olacaksınız. Ben burada çok değerli eğitimcimiz Hamdi Dilmenler Bey'e ve eğitim başladıktan sonra aramıza katılan T S'den mesai arkadaşım, şu anda Kalite Birliği eğitimcilerinden biri olan Mehmet Uğur Özdeniz Bey'e ve tüm eğitimcilerimize huzurunuzda bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Ve şunu parantez içinde söylemek istiyorum. Kalite Birliği bu organizasyonlardan bir ücret almadığı gibi çok değerli eğitimcilerine de bir ücret vermeyen bir sivil toplum kuruluştur. Yani bu arkadaşlarımız ki ikisi burada olduğu için onların ismini söylüyorum. Onursal Başkanımız şu anda K Y K O S B'de eğitim veriyor. O da dahil olmak üzere, diğer eğitimcilerimizin tamamı dahil olmak üzere hiçbir, hiçbir ücret almadan kendi özel zamanlarında bu sosyal faaliyeti icra eden arkadaşlarımızdır. Ben onlara, onlara sizin huzurunuzda bir kez daha teşekkür ediyorum. Çünkü onlar nasıl insanlardır biliyor musunuz? Hadi sen söyle bunu.
Fedakar insanlar.
Fedakar insanlar. Gel korkma, çekinme, İran'ın bir şey demez.
Biz bizeyiz.
İnanmış insan.
İnanmış.
Çekinecek bir şey yok.
Sesli söyle ya.
İnanmış insanlar.
İnanmış insanlar arkadaşlar. İnanmış insanları ve inançlı insanları alkışlıyoruz. Ve sözü Hamdi Dilmender Bey'e bırakıyoruz.